Evet arkadaşlar merhaba. Rıza Güven Usta ben, inşaat mühendisi. Gölcük'teyiz. Binamız var. Farklı bir uygulama var binada. Mecburen performans analizi yapmamız gerekiyor. Ee, onunla ilgili çalışma yapıyoruz. Bina yapı denetime tabi olmadığı için beton numunesi alınmamış. iki yüz metrekareden ufak. Onun için biz de <clears throat> binadan karot alıp e, röntgenle donatı tespiti yapıp ondan sonra da performans analizine bakacağız. Bir, tabii başka konular da var bir sürü. Karot almayı özellikle bugün göstermek istedim size. Bakın burada gördüğünüz gibi karot almadan önce e, şöyle bu şekilde röntgen makinesiyle e, işaretliyoruz yerleri ve bu aralıkta donatı yok, demir yok. Demir olmayan yerden özellikle röntgenimizi, röntgenimizi alıyoruz. Kolay gelsin usta bu arada. Ee, röntgen binaya zarar verir gibi düşünmeyelim. Çünkü özellikle bu röntgenle tespit edip ondan sonra karotumuzu alıyoruz. Ee, burada gördüğünüz gibi şurada karanlık var ama ışıktan şey yapabileceğiz bilmiyorum ya da şurada göstereyim. Ee, burada bakın karotumuzu aldık. Mavi yerle işaretledik. Ondan sonra da bu bölge aralığında demir olmadığı için aldık. Bunu da şimdi çektikten sonra e, C elli mukavemetine yaklaşık bir mukavemette tamir harcıyla kapatacağız. Binaya hiçbir zararı yok karotun yani. Karot binaya zararlıdır falan düşünmemeniz için açıklamak istedim. Burada da aynı şekilde gene bakın karotumuzu aldık. Şurada gördüğünüz gibi binadan e, bir tane daha aldık. Şu an üst kat üçüncü karotumuza ustamız işaretliyor. Ee, alacağız inşallah birazdan. Gördüğünüz gibi makinede taktık. Birazdan başlayacağız.
Ne bağırıyor nedir ya? Ha?
Evet, gördüğünüz gibi karot alım başlıyor.
Evet. Bir taraftan da Fatih Usta şeyleri çıkarıyor. Onu bir gösterseydin nasıl çıkardık. Evet. Ne yapıyorsun böyle? Evet, bu şekilde. Numuneye de bakalım şöyle güzelce ne. Gördüğünüz gibi yeni beton olduğu için gayet güzel bir numune çıktı. Ee, mukavemeti de yüksek gözüküyor. Tabii ki kırınca belli olacak. Ufak tefek şey boşluk olsa da şurada genelde iyi bir durumda. Bir saniye öbür.
Nasıl yok gibi?
Nerede kiriş var?
He kiriş.
Var, burada yok kiriş. Şurada yok.
Var he.
Evet, önemli değil. Dışı, ortada yok. Sonra anlatırım. Sen şimdi karotu nasıl alacağız? Onu çekiyoruz. Video çekiyoruz şu anda. Evet, makineyi söktün mü? Bir de onu alalım. Neyse tamam. Karot alma işlemi bitti arkadaşlar. Deldik, bitirdik. Şu numuneyi anlatayım size biraz da. Numune bu arkadaşlar. Eskiden daha kalın alıyorduk beton numunelerini. Daha da inceldi şimdi. Daha iyi oldu. Binadan daha şey yapıyoruz. Az hasar diyelim. Bu yeni beton gördüğünüz gibi. Yani üç beş ay önce dökülmüş. Gayet iyi bir betona benziyor. Ufak tefek boşluklar olsa da. Bunlar da tabii olmaması lazım. Vibratörle alakalı konular. Şimdi bu ayrı bir konu. Onu da analiz ederiz ama bize numunenin sonucu lazım. Kırdığımız zaman e, ne çıkacak? Arkadaşlar bu numune aldırmaktan, karot aldırmaktan korkmayın. Bunları dediğim gibi delikleri e, C elli mukavemetinde bir e, tamir harcıyla kapatıyoruz. Bunları alacağız. Şu yeşil, mavi şeylerle röntgen çekip donatı tespiti yapacağız ki binanın hani hastayı şey yapar gibi kan tahlili, idrar tahlili, tomografi, bunları alacağız ki hastayı hastalığını tespit edelim. Ondan sonra da tedavisini uygulayalım. Güçlendirme böyle bir şey. Performans analizi. Hepinize kolay gelsin. Hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ederim.